İnsanın elinde zihinsel sağlığını koruyabileceği, daha iyi bir noktaya taşıyabileceği çok önemli bir güç var. Bu da öğrenebilme yeteneği ve becerisidir. Öğrenme ile aslında nöral yollarımızı kullanıp zihinsel sağlığımızı koruyabiliyoruz. Çünkü öğrenmek bize yaşadıklarımızı aktif olarak yeniden bilişsel anlamda değerlendirmemize yarıyor. Bu da daha önceden verdiğimiz duygusal tepkileri değiştirmemize, dolayısıyla davranışlarımızı şekillendirmemize olanak sağlıyor. Biz psikologlar öğrenmeyi ciddi anlamda önemsiyoruz. Aslında mesela sizler terapiye geldiğinizde bizim yaptığımız şeyin bir kısmı sizlere bir şey öğretmek. Buna da psiko eğitim diyoruz mesela. Kişiyi kendi psikolojisi hakkında, daha doğrusu genel insan psikolojisi hakkında bilgilendirmeye çalışıyoruz. Mesela ben çocuklarla çalışıyorum. Gelen ebeveynlere bir çocuk psikolojisinden bilgiler vermeye, anlatmaya çalışıyorum. Sadece onların kendi çocuğunu değil, öncelikle bir çocuğun ihtiyaçlarından, beyninin, zihninin nasıl çalıştığından, merak duygusundan, hayal gücünden vesaire bahsediyorum. Yetişkinlerde de bu böyle. Bir yetişkin geldiği zaman terapiye düşünme sistemini açıklamaya başlıyoruz. Neden düşünceler duyguları etkiler? Neden duygulara bağlı olarak davranışlarımız değişir? Peki bu Peki bu sistem içerisinde bizim rolümüz nedir? Biz ne oranda bu sisteme müdahale edebilir, ne oranda değişebiliriz? Değişmek gerçekten sandığımız kadar zor bir şey mi? Yoksa aslında tek bir düşünceyle bütün davranışlarımızı neredeyse değiştirebiliyor muyuz? Bütün davranışlarımız olmasa da belli başlı hayatımızı zora sokan davranışlarımızı değiştirebiliyor muyuz? Üzerine aslında konuşuyoruz. İşte bugün de biraz bundan bahsedeceğim. Öğrenmenin, öğrenme becerisinin insana kazandırabileceği en önemli şeyden, yani zihinsel sağlığımızı destekleyici yönünden bahsetmeye çalışacağım. En basitinden şunu düşünün. Hasta oldunuz, doktor size bir teşhis koydu. Bu teşhisin ne olduğunu bilmediğiniz için daha fazla korkar, daha fazla kaygılanırsınız. Ancak hastalığın tam olarak ne olduğunu, başınıza neler gelebileceğini öğrendikten sonra eskisi kadar korkmamaya başlayabilirsiniz. Tabii çok büyük problemler için söylemeyeyim ama en azından belli hastalıklar, belli problemler için bu genelde rahatlatıcı bir şeydir. Mesela bir sivilce çıkmıştır kolunuzda. Bunun için doktora gitmişsinizdir. Siz aklınızdan binlerce kötü şey geçirmişsinizdir ama doktor sadece bunun arada bir olabileceğini, uçuk gibi bir şey olduğunu söylediğinde hop rahatlamaya başlarsınız. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Beyin bir şeyleri öğrendikten sonra netleştirdiği için rahatlamaya ve normale dönmeye başlıyor. Bir başka örnekte ise Mesela sizde var olan hastalığın başkalarında da olduğunu gördüğünüzde yine bir rahatlama hissediyorsunuz. Siz sınavdan düşük aldığınızda başkalarında da olduğunu, başkalarının da düşük aldığını gördüğünüzde yine rahatlıyorsunuz. Yani beyin bir şeyler öğrendikçe diğer insanlarda da bu varmış, bu biraz normalmiş demeye başlıyor ve sakinleşmeye, zihinsel sağlığınızı desteklemeye başlıyorsunuz. Ruh sağlığımız doğası gereği algılarımız, duygularımız ve tepkilerimizle ilişkilidir. Yani bizler doğduğumuz andan itibaren bazı şeyleri öğreniyor, bazı şeylere şartlı anlamda tepki göstermeyi biliyoruz. Yani bazı öğrenilmiş davranışlarımız var. İç ve dış uyaranlara karşı öğrenilmiş bazı tepkilerimiz var. Biz bunları öğrenerek veriyoruz bu tepkileri. Bilmediğimiz tepkileri de gösteremiyoruz. Mesela biz hep çocuklara işte empatinin öğretilmesi gerektiğini söylüyoruz. Çocuk empatiyle yaklaşmaya daha önce tanık olmadıysa ya da yeterince tanık olmadıysa, öğrenecek kadar tanık olmadıysa bunu öğrenemeyecektir. Dolayısıyla uygulamada problem yaşayacaktır. Bir hırsızı cezaevine atmışlar. otuz yıl yatmış, çıkmış ve yaptığı ilk şey yine hırsızlık olmuş derler. Çünkü tek bildiği şey oydu. Başka öğrendiği bir şey yok. Repertuarında başka bir şarkı yok. Başka bir bestesi yok. Olan neyse onu çalmaya devam ediyor. Dolayısıyla öğrenmek çok önemli bir şey. Daha fazla öğrenmek ve öğrenmenin sonunun gelmediğini anlamak. Ölene kadar, hayatımız bitene kadar hem öğrenmek, hatta yapabilirsek öğretmek. Çünkü problemlerin çoğu bilmediğimiz için ortaya çıkıyor. Öğrenmediğimiz için ortaya çıkıyor. Ne kadar öğrenir, ne kadar bilirsek ya da bu yolda çaba harcarsak hayatımızda o derecede kaliteli olmaya başlıyor. Beyin öyle bir organ ki yeniden yapılandırabiliyoruz. Öğrendikçe yeniden yapılanıyor. Buna nöroplastisite deniyor. Siz yeni bir şey öğrendikçe beyniniz değişmeye başlıyor. Dolayısıyla öğrenmenin beyindeki değişikliklerini gözle görebilseydiniz belki sabah akşam bir şeyler öğrenmeye çalışacaktınız. Beyninize o kadar iyi geliyor ki, çünkü insan beyni özellikle prefrontal korteks, hipokampus, amigdala gibi bölgelerin değiştiğini, bazı nöronların sıklaştığını ve değişime uğradığını görüyoruz. Yeni bir şey öğrendiğinizde, yeni şeylerle karşılaştığınızda. Sahip olduğumuz duygularımız ise öğrenmiş olduğumuz davranışların sergilenmesi ardından gelen yaşadığımız hisler aslında. Dolayısıyla duygularımızı da yine öğrendiğimiz şeyler etkiliyor. Öğrendiğimiz bir davranışı uyguladığımızda bunu takip eden bir duygu ortaya çıkabiliyor. Mesela çocukken arkadaşlar kendi aralarında top sektirmenin önemli olduğu bir ortam. Kim daha fazla topu sektirecek? Dizinde, ayağında fark etmiyor.
Daha fazla sektirenin daha fazla övüldüğüne şahit olan beyin daha fazla sektirdikçe daha fazla mutlu olmaya başlayacak. Bu davranışın önemli olduğunu öğrendiği için bunun akabinde buna uygun bir duygu yaşayacaksınız. Peki biz pratik hayatımızda bir şey öğrenerek nasıl daha mutlu hale geleceğiz? Yani nasıl zihinsel sağlığımızı destekleyeceğiz ki? İşte burada bazı unsurlar var. Bir tanesi bilişsel yeniden değerlendirme. Yaşadığımız olayları algılayış tarzımızı sürekli sorgulama içerisinde olma. Yani ben bu olaydan rahatsız oldum ama gerçekten rahatsız olmam gerekiyor muydu? Bu olay gerçekten olumsuz bir olay mı? Peki olumsuz bir olaysa ben bu kadar etkileniyorsam bu doğru bir şey mi? Ya da daha az etkilenebilir miyim? Sürekli bir sorgulama içerisinde olan beyin artık bazı olaylara vereceği tepkileri de şekillendirmeye başlıyor. Bizler bunu şekillendirmeye başlıyoruz. Olumsuz şeylerin daha olumlu taraflarına bakmaya çalışarak aslında beynimizin de daha olumlu düşünmesine yol açıyoruz. Bunu basit bir çaba olarak görmeyin. Tekrar tekrar bunu yaptıkça, gün geçtikçe beyniniz daha fazla olumluyu görmeye odaklanıyor. Çünkü siz ön beyninizle beyninize verdiğiniz emir bu. Olumluyu görmeye çalış. Bu kültürlerimizde vardır. Her işte bir hayır vardır diye. Kültürler her zaman olumluyu ön plana çıkarmaya çalışırlar. Neden? Çünkü toplumsal bir yapının devamlılığı söz konusu. Sürekli olumsuzu pompalarsanız ne olur? Toplum bozulmaya başlar. Günümüzde örneğin siyasi ekonomik problemler pompalandıkça ruh sağlığımızın ne kadar etkilendiğini düşünün. Korona çıktı, işte ekonomi bozuldu, dolar fırladı, borsa yerlerde vesaire denildikçe, bunları duydukça evimizdeki ekmeğin, peynirin azalması da gerekmiyor. Sadece bunları duymak bile olumsuz pompalandığı için bize sürekli iyi hissettirmiyor ve bireysel psikolojik problemler oluşmasına yol açıyor. Bazı patolojilerimiz var artık. Depresyon, kaygı bozukluğu gibi problemler çok ortak hale gelmeye başladı ve neredeyse antidepresan kullanmayan insan kalmadı gibi. Bir yandan tabii ki terapiler, bir yandan da ilaç tedavileri tercih ediliyor. Neden? Aslında içinde bulunduğumuz maddi yaşantıdan değil, algılarımızdan dolayı. Böyle gördüğümüz için olumluya odaklanabilme kapasitemiz kısıtlandığı için olumsuzu görmeye odaklandık. Ne olursa olsun hep olumsuzu görüyoruz. Mesela herhangi bir parti, bir hükümeti vesaire desteklediğimi düşünmeyin lütfen. Sadece psikolojik yaklaşıyorum. Hükümet ya da devlet bir yardım yapmaya başlıyor. Mesela işte öğrencilere bin T L yardım yapılacak. Normalde aa ne güzel bak yardım yapıyorlar demek varken bu ne ya böyle yardım mı yapılır yorumunu seçiyoruz. Bakın yardım yeterli olur ya da olmaz, bu önemli değil. Ama beynimizin geldiği son noktayı anlatmaya çalışıyorum.
Yapılan her iyilikte bile bir yetersizlik görmeye başladıysak ruh sağlığımızla alakalı olabilir. Tabii ki bu ruh sağlığımızın bu hale gelmesine de sebep olan birçok şey yaşanmıştır. Yani olay siyasi, ekonomik ya da herhangi bir sebepten kaynaklansa da geldiğimiz noktayı psikolojik zeminde sadece anlatmaya çalışıyorum. Ufacık bir yardım bile yapılsa, ya işte beş T L'lik yardım mı olur arkadaş? on T L'lik yardım mı olur? Bizimle dalga mı geçiliyor? Tarzında yorumlara daha fazla başvuruyoruz. Bu haklısınız, haksızsınız olayı değil bakın. Ne söylemek istediğimi anlamaya çalışın lütfen. Burada haklı da olabiliriz ki çoğu defa haklıyız. Ancak sürüklendiğimiz noktada artık iyi bir şey bile yapılsa kötü tarafını görmeye meyilli hale geldik. Yani bin T L değil de mesela elli bin T L yardım yapılsa, ya elli bin T L yardım yapıyorlar da insan şuna da yardım etmez mi? Hop, tekrar bir olumsuz. Onlara da yardım edildiğinde, e peki sokak hayvanları, insan onlara da yardım eder. Hop, bir olumsuzluk daha. Yani peşi sıra yetersizlik algısıyla bu da yetmez, bu da yetmez, hayır bu da yetmez psikolojisine biraz büründük. Benim gördüğüm özellikle kişisel olarak bir yorumum bu. Bu siyasi anlamda, ekonomik anlamda ülkeyle alakalı problemlerde ne gibi sorunlar yaratır bilmiyorum ama kişisel olarak kendi hayatlarımızda sağlıklı bir zihne sahip olmadığımızı gösteren işaretlerden biri. Bu neye yol açıyor? Daha fazla stres, daha fazla kaygı bozukluğu, depresyon ya da daha ağır patolojiler, takıntılar vesaire. Bunlar oldukça, bireyin yapısı bozuldukça çekirdek yapılar da çatırdamaya başlar. Bazı yapıları o yüzden korumamız gerekiyor. Önce bireyin kendisini korumamız gerekiyor. Birey çatırdadıkça aile çatırdar. Aile çatırdadıkça toplum çatırdar. Toplum bozuldukça devlet, hükümet hepsi bozulmaya doğru gider. Yani sağlıklı bir yürütme şekli varken sağlıksız bir yürütme şekline doğru evrilmeye başlarız. O yüzden öğrenmek işte bu döngüyü kırabilecek en önemli şeylerden bir tanesi. Acaba her şeyi olumsuz mu görmeye başladık? Bir şeyleri olumlu görmeye başlarsam ne olabilir? Ne kaybedebilirim? Bir şeyleri yanlış görmeye çalışalım demiyorum. Bir şeyleri olumlu görmeye çalışalım. Beynimizi bu noktada değiştirmeye çalışalım ki daha fazla mutlu olalım. Daha sağlıklı bir zihne sahip olalım. Çünkü şikayet ettikçe ve olumsuzu gördükçe beynimiz buna yönelecek, meyli olumsuza doğru olacak ve sürekli olumsuzu görmeye başlayacağız. Bu çok önemli bir şey. Kendi hayatımda bireysel olarak da yaşadığım bir şey. Ee, olumsuzu görmeye sanki kodlanmışım gibi hissediyordum kendimi. Ve ne olursa olsun hayatımda hep olumsuz tarafını görmeye başlıyordum. Mesela hava ısınıyor, işte Çok sıcak yanıyoruz. Hava soğuyor, çok soğuk üşüyoruz. İşte hava serin oluyor. Ya bu havada da çamaşırlar kurumuyor arkadaş. Yani sürekli bir olumsuz yorum bulabiliyoruz hayatımızda. Ama olumluya çevirirsek bunu, ki bu da öğrenmeyle mümkün olabiliyor, daha sağlıklı olacaktır. Bu öğrenme serüveni içerisinde duygusal olarak bizi tetikleyen şeyleri yakalamamız lazım. Bunları bilgisayar virüsü gibi düşünebilirsiniz. Virüs bilgisayarda vardır, göremezsiniz ama bilgisayarın işleyişini bozar. Yavaşlar, açılmaz, ne bileyim uygulamalar silinir falan. Dolayısıyla bazı tetikleyiciler var hayatımızda. Bunlar genelde düşüncelerimizi etkiliyor. Düşüncelerimizi etkilediği için düşüncelere bağlı olan duyguları da etkiliyor. Herhangi bir olay yaşadığımızda nasıl hissettiğimizi iyi düşünelim. Kendimizi kötü hissettiğimiz anlara odaklanalım mesela. Neden kendimizi gerçekten kötü hissediyoruz? Gerçekten kötü hissetmek zorunda mıyız bu noktada? Sahip olduğumuz inançlar bizi daha olumsuz bir noktada bulunduracaksa bunları değiştirmek daha iyi olmaz mı diye sorguladığımız zaman, ki bu ömür boyu süren bir süreçtir, daha sağlıklı bir zihne sahip olabiliyoruz gerçekten. Çünkü beynimiz bunu öğreniyor. Öğrenmenin gücü burada başlıyor işte. Bazen öğrenmeye çalışırken kendi hayatımdan örnekler vereyim. Özellikle olumsuzu değiştirip daha olumlu görmeye çalışırken çok fazla yorulmaya başlamıştım. Ee, olumlu göremiyordum. Yani alışmışım çünkü olumsuz görmeye. İçinde bulunduğum kültür, aile yapım vesaire olumsuzu görmeme sebep olmuş. E, farkında olmadan şikayet eder bir noktada buluyordum kendimi sürekli. Bunu kırmak kolay değil arkadaşlar. E, ama bunu kırdığım noktaları hissetmeye başladım ve bu yıllar içinde oldu. Eskiden çok takıldığım bir noktaya artık takılmamaya başlıyordum. Eskiden bana olumsuz gelen bir olay artık neredeyse umursamaz bir halde davranmama sebep oluyordu. Yani hiçbir şekilde tepki vermiyordum. Evet, böyle bir şey var. İyi, tamam. Yani kötü ya da iyi bir yorumum yoktu. Evet, olabilir. Bir sorun yok. Mesela toplumda bazı standartlar vardır ya, ne bileyim, hani bizim toplumumuzda da olur ya, erkek dediğin uzun saçlı olmaz. Atıyorum yani bir şey, ön yargı gibi. Uzun saçlı erkek mi olur canım? Ne öyle kadınlar gibi uzatmışsın. Ya neden olmasın mesela? Hop kendinize bunu soruyorsunuz. Yani neden olmasın ki? Ya ben böyle düşünüyorum diye böyle mi olmak zorunda? Yo, saçını uzatabilir. Erkek adam saçını sarıya boyar mı? Ya da ne bileyim erkek adam küpe takar mı?
Ya taksın, ne olacak ki? Hani o kalıplar var ya, yani erkek adam şöyle, kadın dediğin bunu yapar. Ya o kadar çok kalıp var ki yani hiç özgür düşünemiyoruz, özgür yaşayamıyoruz yani. Bunları keşfede keşfede, öğrene öğrene aşabileceğiz. O yüzden öğrenmeye çok fazla önem verin, öğrenmeye çok fazla yatırım yapın derim. Bu anlamda kendinizi keşfetmek için de terapi almak çok iyi gelecektir. Çünkü insan hani suyun içinde olan balık gibi biraz. Suyun içinde ama suyun içinde olduğunun farkında olmuyor. Suyu fark edemiyor daha doğrusu. Biz de öyle yaşıyoruz. Suyun içindeyiz ama özgürce havada yaşadığımızı düşünüyoruz. Ya da suyun olmadığı bir ortam gibi geliyor bize ama aslında suyun içindeyiz. Ee, ben toplumdan farklıyım, çok e, farklı düşüncelere sahibim diyebiliyoruz. Ama aslında toplumdan çok da ayrı ve uzakta değiliz. Bu bize e, kültürel olarak, miras olarak bırakılmış bir şey. Bunu sadece ve sadece insanlar zaten değiştirebilir. O yüzden bizler de insan olarak bunu değiştirmeye, e, keşfetmeye, yeni şeyler öğrenmeye sürekli vakit ayırmalıyız. Aksi takdirde özgürce yaşayamayacağız. Yani en büyük problem bu bence. Kendi özgür irademizle yaşayamayıp toplumun bize öğrettiği, baskıladığı, zorladığı, empoze ettiği düşüncelerle, ideolojilerle kavrulup duracağız. Hiçbir şeyi sorgulamadan, hiçbir şeyi öğrenmeden teslim olup gideceğiz. Bu da bizi insan yapar mı? İnsanı insan yapan şey sanki sahip olduğu bütün değerleri sorgulayıp, ön yargıların üstüne çıkıp eleştirip, öz eleştiri yapmak ve eleştirel düşünmek. Bence insan olmak böyle bir şey. Bunu yapmadığımız için zaten sorunlarla karşılaşıyoruz. Eğer bunu yapsaydık gruplar arası, bireyler arası toleransın, hoşgörünün daha fazla olduğunu, arttığını göreceğiz hep birlikte. En küçük yerden başlayın. Kendinizden başlayın. Ailenize, daha sonra yakınlarınıza. Önce öğrenin, sonra öğretin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.